Şimdi bresselerin yemini dolduracağız. Geçiyor musun? Girecek misin içeriye sen? Evet, şöyle içeri bir girelim. Geç bakalım. Geç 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 geç. Gel. Geç bir. Tamam, geç bakalım. Geldiler. Bak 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 bak. Nasıl yiyorlar? Acıkmışlar. Çiçek mi bu? Bir de çiçeği var. Bir de çiçeği var. Hadi götür de içeriye doldur da gel. Benim elimden yesin onlar. Gel. Gel hanım gel gel. Hanım gel. Öyle atmayalım oğlum, atmayalım. Evet, yemlerini vereceğiz şimdi.